Ve şu anda annelerin büyük bir çoğunluğu bunu başarıyor. Ben buradan da onları tebrik ediyorum. Çünkü bu duyarlılıkla ilgili e, siz kıymet verdiklerinizi koruma adına e, işte şeker ve nefsi gitti falan deyip de çocuğu bütün ömür e, bir takım risklerin altına sokmaktansa o bir lezzetten e, mahrum bırakmak hiç de sorun olmayacaktır bence. Dünyaya baktığımız zaman gerçekten e, geçmiş yüzyıllardan bugüne kadar besinlerin e, kimyasal yapısı bozuldu. Mesela eskiden gluten diye bir şey yoktu.
Hocam bu sonradan ortaya çıktı. Biz bilmezdik bile gluten falan.
Evet, çünkü evet, çünkü buğdayda yüzde beş oranda vardı ve bu hayati önem taşımıyordu.
<laughs>
Hiçbir sorun yaratmıyordu. Ama daha sonra müdahale edilmesiyle beraber, yani nüfus arttı, teknoloji arttı, daha çok besine ihtiyaç duyuldu ve kısa yoldan daha fazla ürün almak adına G D O'lar, işte bazı gübrelemeler, bazı e, sera türü, tufanda türü e, yetiştirmeler başlayınca G D bunun içerisindeki gluten oranı yüzde yirmi beşi aşmaya başladı. Düşünün, bir buğday tanesinin yüzde yirmi beşi kadar gluten içerirse tabii ki sorun yaratmaya başlar. Yani hani bazıları diyor ya, ya bu doktorlar da yeni yeni icatlar çıkardı, bu hastalıklar eskiden niye olmuyor, ya da benim babaannem yerdi hiçbir şey olmazdı. Babaannem tereyağı yerdi, buğday, köydekilerin hepsi buğday, e, un yiyor ama bir şey olmuyor.
Evet.
Çünkü onlarınki gerçek tohumlardı. Oradaki oran yüzde beşken bugün yüzde otuzlara yaklaştı. Bundan dolayı oldu. Bütün hava içinde söylenebilir. Havanın kirlenmesi, oksijen oranı, karbondioksit oranı değişti, topraktaki mineral oranı, pestisit oranı, gübre oranı, her şey değişti. Yani biz insanoğlu olarak teknolojiye bağlı ve nüfusun artışına paralel olarak, çünkü nüfus artınca besin, ona uygun besin yaratmak zorundasınız. Belli bir besin alanınız var, yetmiyor. Yetmeyince de e, e, ülkeler ekonomik de olmak durumunda. Çünkü belli bir oranı e, standart hale getirmek zorundalar ki birbirleriyle ekonomik bir savaş olmasın. Bunun adına bir takım gelişmelere, yine o da teknolojiye bağlı olarak, işte ne yaptılar? Üründe artışa gitmeye başladılar. E artık düşünsenize, sulu üretime geçiyoruz, tamamen topraksız üretime geçiyoruz. Bunlar aslında doğru şeyler değil. Belki görünürde sanki çok böyle icat gibi geliyor insana, çok sempatik geliyor ama aslında verimde ya da e, besinin gerçek asıl olan biyokimyasında farklılıkların meydana gelmesi demek oluyor. Bu da hastalık demek oluyor. Şu anda dünyada kalp hastalıklarından sonra kanser geliyor.
Eğer biz normal koşullarda, doğal yollardan şekeri alıyor olsak şeker sorunu olmayacak. Yani meyvenin içerisinde almış olsak, mesela kepekli bir buğdayın kepeğiyle beraber alındığı zamanki şey ya da patatesteki nişastayla alsak sorun yok. Bize sorun çıkaran, biraz önce de bahsettiğimiz gibi rafine, endüstrileşme bu. Yani saklama adına yapmış olduğumuz işlemler.